Merhaba hocam, ben Giresun Üniversitesi PDR Bölümü 3. sınıf öğrencisi Kübra Reyhan Turan. Sizden kültür ve dil dersini alıyorum ve bana vermiş olduğunuz, hepimize vermiş olduğunuz ödevi yapacağım size bugün. Bu ödev için kültürel bir özelliğimizi, yemek de olabilir, bundan bahsetmemizi istemiştiniz. Ben annemi ya da halamı falan ikna edemediğim için biraz da biliyorsunuz daha zaten neneme falan sorduğum zaman yaşlılar bu tarz şeyleri çok kabul etmiyorlar. Çarşıya bile çıkmıyor nenem, ailesinden öyle görmediği için. Kabul etmediler ben videoya çıkmayı. Annem de zaten çalışıyor, bu sırada zor olacaktı. Ben de kendim konuşmaya karar verdim. Bugün annemgilin döneminde, çocukluğunda, daha önceki dönemlerde çok yapılan ama günümüzde neredeyse hiç yapılmayan, hatta benim hiç yemediğim bir şey yapacağız. Yani bu ödev için öğrendim bunu. Löşmerim diye bir kahvaltılık. Aslında yumurta yoğurtlaması diye de biliniyor. Sadece yumurta yoğurtlaması kabuğuyla haşlanmış yumurtadan yapılıyor. Biz kabuğundan kırıp, yani şunu kırıp suyun içine atacağız. Öyle haşlayacağız. Daha sonra yoğurtlayacağız. Ve ben bu sırada bu tarifi yaparken size biraz daha kültürel özelliklerimizden, Muğla'nın evlerinin yapısından, kullandığı dilden, o tarz şeylerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak şöyle bir kaba biraz su doldurdum. Bu suyu kaynatacağız. Daha sonra yumurtamızı içine koyacağız. Hemen altını yakıyorum. Bu su kaynayınca yumurtayı içine koyacağız. O su kaynarken ben de size Muğla'dan bahsedeyim birazcık. Muğla'nın evlerinin yapısına baktığımız zaman iki çeşit ev görüyoruz aslında. Daha önce Muğla Rumlar tarafından işgal edildiği zaman onlar da kendilerine ait evler yapmışlar. Bizim evlerimize çok benziyorlar. Sadece onların avluları biraz daha pencereleri falan sokağa yönelik. Yani onlar biraz da sokaktan görülebilecek tarzda evler yaparlarken bizim kendi evlerimize baktığımız zaman bizim evlerimizin şeyleri, özellikle ilk katta pek fazla cam falan bulunmuyor. Hep camlarımız avlu içine doğru. Daha çok evin şey gibi düşünelim. Kendi özelimiz özelimizde kalıyor. Hep o tarz evler yapılmış. Genelde iki katlı evler oluyor. Avluları olan evler oluyor. Bu evler hep gizemli olmuş. Yani gizemli derken dışarıya karşı hep bir kendimizi korumuşuz gibi aile içindeki şeyi.
Ondan sonra ahşap oluyorlar. Zaten biliyorsunuzdur. Fotoğraflarını da koyarım. Daha sonra daha çok Bodrum'da, ben Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde yaşıyorum. Bu tarz yerlerde, biraz daha böyle denize, akrebin olduğu yerlere yakın olan yerlerde evlerin pencereleri, kapıları hep mavi olarak boyanmıştır yan tarafları. Onların nedeni de akrep girmemesiymiş. Bu sırada suyum kaynadı. Ben suyum kaynamışken yumurtamı kırmak istiyorum. Yumurtamın bu şekilde pişmesi gerekiyor. Kendi kendine pişecek. Biz bu sırada diğer malzemeleri hazırlayabiliriz. Bunun için <laughs> özür dilerim hocam, kamerayı çok oynattığım için. Bunun için sarımsak kullanacağım. Şuraya koyayım bunu da. Yarım sarımsak kullanacağım. Bu sarımsak yeterli olacaktır. Eziyorum bunu böyle biraz. Yumurtaya çok az da tuz atıyorum. Daha sonra evlerin yapısına tekrar baktığımız zaman işte evler hep böyle ahşap oluyorlar. Balkonları oluyor. Kendi avluları oluyor. Çoğu evin kendine özel. Daha sonra nasıl oluyor? Bacaları, Muğla'nın bacaları çok meşhurdur. Biliyor musunuz bilmiyorum. 4 tane deliği oluyor. Rüzgarın esme yönüne göre oluyor. Bu sayede tütme olmuyor. Zaten buraya daha doğal gaz gelmedi. Biz hala soba kullanıyoruz. Sanırım yanlış duymadıysam Ula'ya kadar gelmiş ama daha biz görmedik. <laughs> Ondan sonra biraz Muğla'nın yapısından bahsedeyim. Çok dağlık bir yer. Karadeniz kadar var mıdır bilmiyorum ama çok yeşillik bir yer. Sadece yeşillerimizin, ağaçlarımızın rengi çok fazla canlı değil. Karadeniz'deki ağaçlar çok yeşiller. Bizim buradaki ağaçlar biraz daha sarımsı, kahverengimsi tarzda oluyorlar renk olarak. Çünkü çok fazla güneş görüyorlar. Çok fazla sararmış oluyorlar. Güneş çok yakıcı çünkü. Daha sonra işte dediğim gibi her yer dağ. Ben mesela obada yaşıyorum, iki dağ arasında. Kocaman bir köyüz ama yine de obada yaşıyorum.
Bu sırada hocam yumurtamız da olmaya devam ediyor. Şunlar köpük kısmı, yumurtamız bu. Görebiliyor musunuz? Yumurtamız bayağı olmuş durumda. Yoğurtlamanın geri kalan kısmından bahsedeyim. Tuz koydum. Çok azıcık yoğurt koyacağım. Şu kadar. Belki biraz daha koyabilirim. Ve bunu karıştıracağım. Bu sırada Muğla'nın düğün yemeklerinden bahsetmek istiyorum. Yumurtamın altında kıstım. Muğla'nın düğün yemeklerine baktığımız zaman etli nohut yemeği olur. Çorba olarak yine etli çorba olur. Yoğurtlama mutlaka olur. Yoğurtlama her yemeğin yanında olur. Sadece patates yoğurtlamasının olmasına gerek yok. Bir sürü ot çeşidi var. Muğla'nın otları da çok fazladır. Onlardan da kullanılabilir. Ya da başka ne olur? Pilav olur. Kuru fasulye mutlaka olur. Kuru fasulye de çok kullandığımız bir yemektir. Daha sonra tatlı olarak keşkek çok kullanılır. Keşkek de buraya özgüdür. Sanırım Karadeniz'de de var. Karadeniz'de bir arkadaşım da öyle demişti. Ama siz etli yapıyorsunuz. Biz daha çok sadece sade yapıyoruz ve üstüne yağ kızartılıp yağ dökülüyor. O şekilde yapılıyor. Daha sonra zerde yapılıyor. Zerde de bir tatlı çeşidi ve o da Muğla. Size biraz zerdenin hikayesinden bahsetmek istiyorum hocam. Bu sırada yumurtamız oldu. Şu şekilde göstereyim. Bunu alıp küçük parçalara böleceğim. Zerde bir kere düğün yemeğine yapılmış ve düğünde kimse zerdeyi yememiş. Zerde de buna çok üzülmüş ve titremiş. Bütün tabaklardaki zerdeler titremiş. Hatta tabakları bu şekilde salladığınız zaman zerde çok fazla titrer. Çok hoşuma giden bir hikayedir benim. Ondan sonra bahsedebileceğim başka Muğla'nın yemekleri. Sündürme diye bir kahvaltılığımız var. Turp otundan falan yapılıyor. Çok iyi bilmiyorum. Çökertme kebabı diye bir yemeğimiz var. Daha bir sürü aşırı çok çeşitli yemeklerimiz var. Börülce yemeğimiz var. Börülce ekşilemesi. Ben size onu yapmak istemiştim. Fakat çok zor bir yemek. Bu yüzden ve çok uzun bir yemek. Bu yüzden buna dönmeye karar verdim. Bu da zaten bunu daha sonra öğrendim. Bu da çok kullanılırmış eski zamanda.
Daha sonra konuşabileceğim Muğla'nın şiveleri var hocam. Mutlaka duymuşsunuzdur. <laughs> Mutlaka internette falan karşınıza gelmiştir. Bu arada yumurtayı göstereyim. Şu şekilde böldüm. Hazırlamış olduğum yoğurdumu da şimdi bunun üzerine dökeceğim. Yumurtalarımın üzerine dökeceğim. Ve son olarak yapacağım şey buna sos hazırlayacağım. Sos hazırlarken kullanacağım şey de yağ ve renk. Çok az yağ koyuyorum. Şu kadar yeterli olacaktır. Tekrar ocağımın altını yakıyorum. Bu sırada yağım biraz yansın. Biz de Muğla'nın şivelerinden bahsedelim. Muğla'nın şivelerine baktığımız zaman en çok kullanılan, en çok bilinenlerden biri gelip duru, gidip duru. Daha sonra gari, zaten biliyorsunuzdur gari. Hindi var, şimdi yerine kullanırız. Hindi gelip durun deriz mesela. Şimdi geliyorum demek oluyor. Daha sonra çok kullanılan bir tehdit şekli var. Beynin pekmezini akıtırım deriz. O da aslında kafana vurursam kafandan kan gelir demek. Ama <laughs> beyninin pekmezini akıtırım demeyi tercih etmişler. Bene bak denir. Bana, sana değil, bene, sene. Bu şekilde kullanılır. Yağım yandı. Biraz daha dursun. Renk koyacağım daha sonra. Altını kapatıp renk koyacağım. Ve yoğurtlamanın üzerine dökeceğim. Daha sonra kullandığımız kelimeler gavur deriz. Gavur yerine cavur deriz. Ben gavuru ilk defa Muğla dışına çıktığımda ilkokulda öğrenmiştim. Ortaokulda öğrenmiştim. Onun gerçeğinin bile cavur olduğunu sanıyordum. Ama değilmiş. Daha sonra nene deriz. Babaanne, anneanne.
Başka buba denir. Buba yöresel diye düşünüyorum. Yargın denir. Sırt için kullanılır. Yargın. Daha sonra daha yukarı gittiğimiz zaman, bizim köyün daha yukarısına gittiğimiz zaman onlar biraz daha dağ dibinde kalmış oluyor. Onlar da ne edip boturun diye konuşurlar. Ne edip durun değil, ne edip boturun diye konuşurlar. Daha yukarısında daha değişik kelimeler var. Ne alaka değil, ne elaka diyenler var. Ve oranın bölgesinin tamamı öyle konuşuyor. Başka neler var? Buyu deriz. Ende deriz. Şu, bu, o. Her tür şey için işaret zamiri, işaret sıfatı, her şey için ende, buyu, bura gel buyu, bene bak bir gibi. Hani bene bak buyu. Aslında bana bir bak. O tarz kullanılır. Şimdi yağımın içine renk koyacağım. Çok az. Ve karıştıracağım. Biraz daha koyabilirim. Ve bu hazırladığım sosu yoğurtlamamın üstüne döküyorum. Bu kadar hocam. Kahvaltılık bir yiyecek. Muğla'da çok fazla kullanılırmış daha öncelerde. Biz dediğim gibi şimdi çok fazla bilmiyoruz ama ilginç görünüyor. <laughs> Daha sonra düğünlerimizden bahsedebilirim birazcık da. Düğünlerimizden değil de düğünlerimizde oynanan oyunlardan. Burada zeybek çok fazla oynanır. Bizim çocukluğumuzda da ilkokul zamanımızda dersler verirlerdi. Özel hocalar tutarlardı okullarda. Her gösteride mutlaka 23 Nisan olsun her gösteride mutlaka zeybek oynanırdı. Ben de o eğitimleri alanlardan biriydim. Muğla'da yarışmalara gidilirdi. Başka Fethiye'de teke diye oynanan oyunlar var. Bu zeybek Bodrum'da falan da oynanıyor. Yani Bodrum'da burasının benzediğini düşünüyorum zaten. Milas, buraların özel, ortak çok fazla şeyleri var. Fethiye biraz daha bağımsız olmayı isteyen bir ilçe. Muğla'dan ayrılmak istiyor. Yani oranın insanları öyle söylüyor. Kaşık oyunları var. Bu kadar hocam. Türkülerden bahsetmek gerekirse gemici türküleri var. Şu Köyceğiz yolları var. Kaldır Ayşem kolları. Şu Köyceğiz yolları, kaldır Ayşem kolları. O tarz bir türküsü var. Gelin ağlatma türküleri var. Kına gecelerinde söylenen.
Şu anda aklıma gelen bunlar hocam. Araştırdığım kadarıyla hepsi de bu kadardı. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. <laughs> Umarım yüksek alırım. İyi günler.